Hasan Kartal'ı dinleyelim bakalım. Çok konuşuldu bu maç. Bülent Uygun, işte Gençler Birliği maçına yedeklerle mi çıktınız? Beşiktaş maçına özel prim var mı? Hepsini sorduk kendisine. Bakalım neler söylemiş.
Belki de sezonun en önemli maçı Rize'de oynanacak. Lider Beşiktaş Rize'ye gelecek. Bütün gözler bu maça çevrildi. Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu maçla ilgili herhangi bir prim var mı? Düşünceleriniz nedir Sayın Başkanım?
Şimdi tabii önemli bir maç. Aşağısı karışık biliyorsunuz. Üstü de şimdi hasbelkader Beşiktaş'ı yenersek üst de karışacak gibi görünüyor. Onun için çok önemli bir maç. Başkanı kaliteli bir başkanı var. Başkanımızı da çok severim. İnşallah iyi olan kazanır. Ama prim normal vermiş olduğum normal primler gibi devam edeceğim. Farklı bir prim vermeyi düşünmüyorum şu anda.
Başkanım, bir de maçın hakemi de açıklandı. Abdülkadir Bitigen yönetecek maçınızı.
Valla hakemleri bilmiyorum. Tabii hakemler e, sahaya ilk çıktıklarına ben zannediyorum ki kesinlikle adil bir şekilde davranmak için çıkıyorlar. Ama sahanın içerisindeki olan olaylardan mı etkiliyor, ne oluyor bunu bilemiyorum. Sonra bazen sapıtıyorlar. İnşallah e, Abdülkadir Bitigen iyi yönetir. Çünkü iki kulüp de birbiriyle diyaloğu iyi olan bir kulüp. Yani bunların arasının açılmasıyla ilgili de bir hakem hatasının olmamasını temenni ederim yani.
Başkanım, peki bu sizin için iyi mi kötü mü böyle kritik maçın sizin maçı olması?
Yani tabii bu tip maçların bize bu bize denk gelmesi iyiydi yani. Şimdi Beşiktaş'ın Beşiktaş için çok önemli bir maç e, bu maç. E, bizim için de önemli. Yani biz de daha e, kendimizi garantiye alamadık. Onun için biz hem bizim için hem onlar için şunun kazanması gerekir, şunun kaybetmesi gerekir. Bunu söylemek bence uygun bir şey değil, cümle değil.
Gençler Birliği maçında e, yedek e, ağırlıklı bir kadroyla sahaya çıkmanız, bununla ilgili yorumlar yapıldı. E, bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
E, Onu ben de duydum ama şimdi Boldrin yoktu. Boldrin olmayışı e, sadece orada Boldrin yoktu. Boldrin de sakattı. Yani Boldrin dinlenmedeydi. Onun dışında bizim yedeklerde öyle bir sporcumuz yoktu. Bir Selim vardı. Yani Selim de diğerinden pek o kadar da farklı bir oyuncu değildi. Yani biz yine kadromuzla çıktık Gençler Birliği önüne. Kadromuzun dışında yani bir önemli oyuncular bırakıp çıkmadık. Neticede Remi oynadı, yani en iyi oyuncumuz oynadı. Onun için bunlar tabii söylenir. Söylemlerin karşısına geçemezsiniz. Her şey söylenecek. Ama bizim e, yaptığımız işin doğru olduğuna inanacağız. Doğru olduğu işi yapacağız. Kim ne derse desin sallamayacağız.
Bülent Uygun'un eski bir Fenerbahçeli olması, ister istemez tabii yorumlar yapılacak. Beşiktaşlılar yapacak, Galatasaraylılar yapacak.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Bu yorumcu arkadaşlarla bir şeyler olacak ki onlar da bir iş yapacak, yorum yapacak, konuşacak, vatandaşı rahatlatacak, onları dinlendirecek, dinleyecek. Bu söylemler normal yani. Neticede Bülent eskiden Fenerbahçeli olabilir. Bu bir şeyi değiştirmez. Oynayacak olan çocuklardır. Hoca her maçta bana göre motivedir, her maçı almak için uğraşıyor. Bundan son derece eminim. En ufak bir kuşkum yoktur. Zaten kuşkum olacağı bir hocayla da kesinlikle ve kesinlikle çalışmam. Ve yani gerekli yapılması gerekenlere de ben o zaman müdahale ederim. Onun için hiçbir problem olacağını düşünmüyorum ben.
Peki maçın sonucu ne olur başkanım? Çünkü siz yenerseniz Fenerbahçe'nin zirveye tam ortak olacak. Puan farkı kapanacak. Yani belki de şampiyonu siz belirleyeceksiniz. Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz bu maçtan?
Biz her maça çıktığımızda mutlaka o maçı almak için çıkıyoruz. Hedefimiz maçı almak. Ama nasip neyse o olur. Bizim çocuklar iyi oynarsa biz alırız diye düşünüyoruz. Yani bizim çocuklar iyi motive olursa bu maçı alırız diye düşünüyorum. Ama tabii yukarıda da bir hareket olsun canım. Heyecan olduğu yerde her zaman daha bir cezbedi, cezbeder futbol. Onun için heyecanın bitmesi kötü. Onun için büyük kulüpler bir şekilde mücadele versin. Bu futbola renk katar diye düşünüyorum.
Kim şampiyon olacak sizce? Kimin şampiyon olmasını istersiniz?
Vallahi ben hepsini seviyorum. Şimdi birini desem ayıp olur.
Gönlünüzden geçen bir takım vardır ama.
Yok yok yok. Hepsine aynı mesafedeyim ben. Rizespor olsa hoşuma gider, inşallah bir gün olur yani.
Başkanım e, var mı bir skor tahmininiz ya da bir son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz en azından bu maçı berabere bitiririz gibi geliyor. Yani yenileceğimizi pek tahmin etmiyorum ama e, ne olur bilemiyorum. İnşallah e, iyi oynayan kazanır.
En az beraber.